Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. iki Eylül Salı. Hemen eldeki malzemelerimize bakalım. Dün adli yıl açılışı vardı. Birçok ilde tören yapıldı ama esas tören Yargıtay'da biliyorsunuz. Erdoğan e, uzaklarda olduğu için Cevdet Yılmaz onun yerine katıldı. Oldukça sönük geçti. Esas e, hareketli geçen adli yıl açılışına birazdan bakacağız. İşte ÖzgürÖzel aralarda bir görebiliyorsunuz. Oralarda bir yerde ÖzgürÖzel var. İşte şimdi daha yakından görüyorsunuz. Bir sıra, iki sıra yanında da Adalet Bakanı var. Asker arkadaşı polemikler yaşadı. Ee, dün sormuştuk Özgür Özel'in bu törene katılması ile ilgili ne diyorsunuz? Birçok izleyicimiz olumsuz tavır bildirmiş. Katılmaması gerektiğini söylüyor. Birkaç izleyicimiz de katılması gerektiğini söylüyorlar. Yani yargı eliyle seni boğmuşlar. Bütün belediye başkanlarını hapse atıyorlar. Bugün Beykoz Belediye Başkanı hakim karşısına çıkacak. İhaleye fesat karıştırma vesaire. Oranın yapıldığı o elemanların olduğu yere gidip her şey süt limanmış gibi meydanda sallayıp salonda öpüşmeler. Gerçekten bir protesto ortaya koyması lazım. Farklı bir şey yapması lazım. Ama ÖzgürÖzel e, katıldı törene. Cevdet Yılmaz kürsüye çıktı. Hiç kimse yargı mensuplarına hakaret edemez diye Özgür Özel'e e, laf e, yolladı. E, talimat veremez falan. Utanmadan bu şeyleri de söylüyorlar. Yani gerçekten adaletin ırzına geçtiler. Bütün hakimler, savcılar çoğu partizan talimatla iş yapıyor. Bir de utanmadan gidip işte Türkiye hukuk devletidir. Kimse talimat veremez, kimse hakaret edemez gibi şeyler de söylüyorlar. Baro Başkanı da konuştu. Barolar Birliği Başkanı. O da Mehmet Pehlivan, İmamoğlu'nun avukatı biliyorsunuz gözaltına tutuklanmıştı. Ya sanki İmamoğlu'nun avukatlarına dokunana kadar bu ülkede avukatlara hiçbir şey yapılmamış. on beş Temmuz'dan sonra bu ülkede avukatlara neler yapıldı? Neler neler yapıldı? İşkencelerden tutun. Sadece ve sadece müvekkilinden dolayı, ilişkisinden dolayı insanlara yapmadıkları kalmadı. Bunlar da ne zaman kendilerine dokunursa konuşuyorlar. Velhasıl bu sönük bir etkinlikti. Şimdi geleceğiz. İstanbul'daki hareketliydi. Bu arada ÖzgürÖzel görmüşken o Tuncer Bakırhan, Ahmet Şık ve birkaç milletvekili hakkında fezleke yollamışlar. Tam böyle süreç müreç işlerken Tuncer Bakırhan'a da bir fezleke koymuşlar ama pek genelde bir şey çıkmıyor. Genelde e, orada bekletiyorlar. Yoksa dokunulmazlık falan kalkacağı diye bir durum yok. İstanbul'daki tören Akın Gürlek, Erdoğan'ın adamı, sarayın adamı, e, İstanbul'daki adli açılış töreni, adli yıl açılış törenine katıldı ve gazetecilerle konuştu. Oldukça önemli şeyler söyledi. Neden önemli? Genelde konuşmazlar. Genelde çok fazla e, böyle aralarda haber yollardı. İşte her gün televizyonlarda izlediğiniz işte Şamil Tayyar, Cem Küçükler falan onlarla e, şey yaparlardı, mesajlarını yollarlardı. Bu sefer gazetecilerle sohbet ettiler.
Diyor ki e, İ B B soruşturması için yüzyılın en büyük soruşturmasıymış. <laughs> Yüzyılın en büyük soruşturmasının ne olduğunu herkes biliyor. on yedi yirmi beş e, bilhassa bunu söylüyor. Yüzyılın en büyük soruşturması nasıl olabilir ya? Belediyelerin çapı ne, şeyi ne? Yani ne kadar bir para hüpletmiş olabilirler yani. İşte kendince e, söylediği sözler var. Biz hiç kimseyi tanık beyanlarından dolayı tutuklamıyoruz. Varsa öyle birisi tahliye edeyim diyor. Ya bak sen savcısın, sen iddia edersin. Mahkemeler karar verir, hakimler karar verir. Bu öyle bir yetkili, o kadar böyle artık e, burnu dağlarda, kafası nerelerde ki tahliye edeyim diyor. Onun dışında biz hiç kimseyi böyle etkin pişmanlığa zorlamıyoruz diyor. Hatta tam tersine kapıda yatıyorlar diyor. Etkin pişmanlığı engelleyen avukatlar var, onları hapse attık diyor. Onun dışında Bahçeli'nin e, iki önemli talebi vardı biliyorsunuz. Bir an önce iddianame yazılsın diye. Diyor ki daha yeni başladı, altı ay oldu, çok kısa bir süre. Yani iddianame daha yazılması mümkün değil. Daha işimiz ne zaman biterse o zaman yazarız diyor. Bir de T R T'de yayınlanmasıyla alakalı işte mevzuat düzenleme değiştirilmesi lazım. O zaman olursa ona bakarız. Bu arada bugün e, havuz medyasında ve bütün muhalif medyada işte Akın Gürlek'i evine böyle işte iki kişi gelmiş motosikletle, savcı geldi mi savcı geldi mi diye sormuşlar. İşte e, suikast şüphesi vesaire diye haberler yapıyorlar. Bunlar nasıl suikastçı ise böyle gelip kapıda sadık soldukları savcı geldim diye haber veriyorlar. Ya geldiyse bizim bir suikast işimiz var diye böyle bir komediyi de sundular. Bu arada ev ev dedikleri de Boğaz'da yalı. Buna böyle Boğaz manzaralı böyle on, e, Cevheri Güven'den takip etmişsinizdir. Böyle inanılmaz servet harcayarak bu herife de bir de yalı verdiler biliyorsunuz. Adliye Bakanlığı'na ait bir e, konuyu, bir şeyi taşınmazı buna verdiler. Bayağı da lüks döşediler. Bunun e, sahibi nerede? Bunun sahibi Çin'deydi, döndü. Şu an evde dinleniyor. Öğleden sonra A K P'nin M Y K toplantısına katılacak. Şangay zirvesine katılmıştı biliyorsunuz. Yine Gazze böyle <laughs> duyar kastı. E, Gazze için filolar yola çıkacak. Avrupa'nın, Akdeniz'in çeşitli yerlerinde Türkiye'den kalkamıyor. Niye? Türkiye izin vermiyor çünkü. Sorarsanız e, ümmetin lideri, sorarsanız işte katil İsrail, terör devleti İsrail. Her ülke izin verebiliyor. İspanya'sından Tunus, Yunanistan izin veriyor. <laughs> Tek izin vermeyen ülke Türkiye. İşte yine Gazze vesaire üfürmüş. Bu arada üç uçak gitmiş. Bir uçak kendisi ve mahiyeti. Diğerleri işte çalışanlar, bürokratlar. Bir uçakta araçları. üç uçakla Çin'e gitmiş oldu. İşte Putin'le görüştü. Ee, İran Devlet Başkanı, Azerbaycan, Ermenistan ikili temaslarında bulundu. İlginç bir olay, Muğla Menteş Belediye Başkanı'nın ailesinin evine Molotov kokteyli atmışlar. Apartmana, balkona küçük bir yangın çıktı. Hemen söndürdüler. Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras yakın zamanda Muğla Belediye Başkanı ile evlenmişti. Aile, annesi ve dedesi varmış. Ciddi bir hasar yok. Herhangi bir can mal kaybı yok. Ama araştırılıyor. Tabii Molotov atılması öyle çok karşılaşılan bir durum değil. Muğla valisi geçmiş olsuna geldi. Görüntüleri vardı. Dün hatırlarsanız Boğaziçi Üniversitesi'nde bir cinayetten bahsetmiştik. on altı yaşında on beş yaşında bir kız çocuğu hayatını kaybetmişti. Daha doğrusu bir erkek tarafından öldürülmüştü. Bu da on altı yaşındaki Hiranur. Bu da e, Mersin Toroslar'da işlenmiş bir cinayet. Araçta ilk ifadede e, işte araç e, ateş silahı yanlışlıkla e, ateş almış. O yüzden kız hayatını kaybetmiş. Öldüren de on dokuz yaşında bir şüpheli var. Ayrıca üç kişi de gözaltına alındı. Yani kız çocuklarını böyle birer birer vuruyorlar. Yani çok acı. Yani çocuklara sahip çıkmak lazım. Özellikle kız çocuklarına sahip çıkmak lazım. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öldürülen yavrunun da ailesi konuşmuş. yirmi sekiz yaşındaki genci on yedi yaşında kendisini öyle tanıtmış. Şu anda ortamında görüyorsunuz. Gerçekten gençlik zor durumda. Bazı kızlar hayatını kaybediyor. Bazı kızlar da babalarını kurtarmak için mücadele veriyorlar. Defalarca e, haberini yaptığımız İbrahim Güngör'ü biliyorsunuz. yetmiş iki yaşında Gediz Üniversitesi'nde öğrenci işlerindeydi. Orada çalışıyordu. İleri derecede Alzheimer hastası, zatürre oldu. Şu an hastanede yoğun bakımda, İzmir Şehir Hastanesi'nde. Defalarca kaldırıldı. Tekrar cezaevine gönderiliyor. Adli tıp kalır raporu verdiler. Rümeysa Güngör kızı yoğun servis arıyor babasının durumunu öğrenmek için, son durumu öğrenmek için bu bilgiyi dahi paylaşmıyorlar. Bu İbrahim Güngör'ü serbest bırakmak için ne bekliyorsunuz? Dün izleyicilerimiz hatırlayacaklar. seksen altı yaşında yaşlı bir kişinin nasıl serbest kaldığını görmüş. Yürüyemiyor. İki kişi kolundan git çekiyor. İşte bir P K K'nın cenazesini kıldırmış. Kürtçe hutbe okudu diye seksen altı yaşında bir kişiyi hapse tutmuşlar. Bir yıl boyunca da içerideydi. Bakın her geçen gün kötüye gidiyor İbrahim Güngör'ün durumu. Buna rağmen hiçbir şey yapmıyorlar. Aynı hastanede, bu şehir hastanesi, Murat Çalık kalmıştı. Onun da haberini yapıyor medya. İbrahim Güngör'le alakalı hiçbir şey söylemiyorlar. Öcalan e, uzun bir süreden sonra DEM heyeti ziyaret etmişti. Ne söylediğiyle ilgili çok fazla bilgiler gelmedi. Yavaş yavaş e, kulislere sızmaya başladı. Cesur olun. E, komisyona sesleniyor. Aslında komisyonun ne yasa yapma, önerme gibi bir e, durumu da yok. Sadece geliyor, dinliyor. Çok fazla da bir fonksiyon olmayacak ama Öcalan komisyonu çok fazla önem atfediyor. Komisyonun cesur olmasını e, söylemiş. Bu işler eğer başarılırsa Orta Doğu ve Türkiye'de dengelerin değişeceğini, Türkiye lehine kazanımlar elde edileceğini söylemiş. Ayrıca diğer e, bir ifadesi de işte devlette e, demokratik entegrasyonun hızlandırılmasını söylemiş. Diyanet İşleri Başkanı değişiyor. Ee, Safi Arpaguş İstanbul Müftüsü gelecekmiş. Yasaya göre iki defa e, mevcudu değiştirmişler, uzatmışlar. Bir kere daha olmuyormuş ama tabii burası Türkiye, her şey olabilir ama büyük ihtimalle değişecek. Bu arada işte Atatürk düşmanı Diyanet İşleri Başkanı gidiyor, başkası <laughs> geliyor. Sanki bu rejimde başka bir adamın gelip o koltuğa oturmasına izin vereceklermiş gibi de muhalif medyada haberler var.
Flash haber bugün çok göreceksiniz. Uğurcan Çakır Galatasaray e, önemli bir transfer yaptı. İstediği kaleciyi alamayınca gitti Trabzonspor'un kalecisini aldı. Çok ciddi de bir bonservis ödedi. Trabzonspor otuz altı milyon euro olarak açıkladı. Galatasaray daha düşük. Belki bonuslar e, resmi açıklamayı kağıda kapa gideni görmek lazım. Dünyanın en pahalı yedinci kalecisi oldu bonservis ödenen. Türkiye'de de en büyük ikinci transfer. E, Galatasaray bu sene çok büyük transferler, maddi pahalı transferler yaptı. Osimhen, Uğurcan, e, bir de Singo'yu almıştı. Uğurcan'la bir duygusal mesajla veda etti Trabzonsporlulara. Şampiyonlar Ligi'ni oynamak istiyorum. Yeni bir kariyer istiyorum. Ailemle ilgili yeni kararlar bunlar dedi. Trabzonspor'da güzel bir mesajı Uğurcan'a veda ettiler. Bazı Trabzonsporlular tepkili ama yani bu paraya Uğurcan'ı satmayan yönetimi esas yuhlamak lazım. Çok ciddi bir bonservis ücreti. Yani bir saniye bile düşünmez kimse. Ee, bakalım Galatasaray kalecilerde istikrar yakalamıştı. Bakalım Uğurcan'la da bu istikrarı yakalayacak mı? Bu arada transferler devam ediyor. Beşiktaş'ın, Fener'in transferleri ama bu Türkiye tarihi önemli transferlerinden biriydi. Slovenya'yı kolay geçtik. Set bile vermedik. Perşembe günü rakip A B D Filenin Sultanları Dünya Kupası voleybolda çeyrek finalde Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri ile oynayacaklar. Çeyrek finalde. Basketbolda da kolay bir galibiyet. Estonya'yı yendik. Dün Portekiz'i unutmuşum. dörtte dört yaptık. Dediğim gibi Sırbistan maçına kadar herhalde bütün maçları kazanırız. Sırbistan'la da grup liderliğini oynayacağız Avrupa Şampiyonası'nda basketbolda. Evet, hızlıca gündemi toparladık. Yarın bakalım neleri konuşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.